Orta sahayı ona veriyorum.
Şu anda Türkiye'de belki de bir ilki gerçekleştiren on maçta yüz yedi gol yiyen, evet yanlış duymadınız, Güvenspor Teknik Direktörü ile beraberiz.
Çok önemli bir takımda oynadığı için. Yunus.
Bakalım yüz yedi gol on maçta kolay mı yeniyormuş? Hocam on maçta yüz yedi gol yemişsiniz.
Buyur.
Bu bir rekor esasında Türkiye amatör finalinde.
Ben yemedim. Ben yemedim. Bizim takım yedi. Önce bunu ayıralım. Futbol oyunu üç ihtimalli bir oyun. Yenmek, beraberlik ve mağlubiyet. Bizim için iki ihtimalli. Beraberlik ve mağlubiyet. Biz daha üçüncü ihtimali göremedik sevgili kardeşim. Üçüncü ihtimal biz daha göremedik. O Atakan'ı bulacağım, ağzını burnunu kıracağım o Atakan'ı.
Hocam haklısınız.
Kalecinin.
Çok şey.
Abi dedi ben handbol kaleciliğinden kurtulmak istiyorum dedi. Beni handbol kaleciliğinden alın dedi. Oğlum dedim futbol handbola benzemez. Biri ayakla biri elle oynanıyor. Çok büyük fark var. Becerebileceğim mi, kavrayabileceğim mi? Abi ben her şeyi yaparım futbolcu maçını. Koyduk kaleye. Gelen alıyor, giden alıyor.
Şans ortada
Alışmış şimdi handbolda şöyle bir zıplama vardı bak. Şöyle bir zıplama vardı. Handbolda.
Ayakla çıkardım.
Ha, böyle zıplar handbol kalecisi böyle. Lan futbola uç lan. Öküz.
Hocam çok öyle.
Puh senin futboluna be. Uç kenara. Bu ne? Bu ne?
Yedek kaleci mi?
Yersin yüz yedi golü. yüz yedi golü yiyince benim burada, benim yerim burasıdır arkadaş.
Evet.
Ben burada dururum. Buradan golü yiyince var ya, buradan o giriş, bana buradan arkadan neler giriyor haberin yok. Arkada seyirci var.
Doğru.
Bizim bugün yüz yedi tane seyircimiz vardı maçta. Toplam golünüz kaç? yüz yedi. Nasıl anlatacağım ben seyirciye? Adam başına bir gol yedik mi diyelim?
Haklısınız.
Ha ama şimdi bak. Ben takımın dina, şey benim takımın e, şey derler. Dinamosu e, Fink. Benim takımın dinamo, dinamosu.
Yabancı uyruklu.
Fink yabancı ırkı. Kendisi İskandinavya'dan. Ben bunu serbest oynatıyorum. Bak ben bu takıma çok diziliş denetim. dört dört iki. Şu anda benim çocuklar dört dört iki dizilişinde. Ya ben bu takıma sıfır sıfır sıfırı denedim ya.
Sıfır sıfır.
Evet, hiçbir oyuncusuz. on bir kaleci. on bir kaleci.
Kalede mi? Kalede mi bekliyorlar oyuncular?
Kalede yan yana dizdim buraya.
Hocam öyle bir futbol anlayışı.
on birini de böyle yan yana dizdim bak.
Hocam öyle bir futbol anlayışı bu devirde.
<laughs> Bu işte global futbol anlayışı. on birini de dizdim yana. Lan bir adam dedin yetmiş santim. on bir kişisiniz yan yana dizil kaç eder? Eni tabi eni. Boyu yetmiş santim olan da var bizde. Danyak.
Forvet. Diyor ki hocam ben kafa topuna çok iyi çıkarım. Ulan kafa topuna çıktım benim omzuma geliyor zaten. Kafa topuna çıktı mı? Danyar. Bunun kaleye şut atması yasak. Benim takımda forvetlerin kaleye vurması yasak arkadaş. Bunlar yedi şut vursalar, on şut vursalar, yüz tane vursalar birini kaleye sokamıyor bunlar. O zaman vurma. Yani zaten vurmuşsun vurmamışsın bir şey değişmiyor ki.
Evet hocam.
Ya vuruyorsun alta gidiyor benim içim eriyor. yüz gol kaçırıyorsun. Bari gol yani vurmazsan gol de kaçırma olmuyor. Zaten ben buradan bıraktım rakip teknik direktörle burada ikimiz izledik maçı. Çünkü burada dönüyor maç. Başka yere gitmiyor.
Hocam ya bak mümkün değil.
Bizimkiler dikiyor topu, buradaki bir tane bırakmışlar. Bu buraya geri atıyor. Burada oynanıyor maç. Hem şey daha da iyi oluyor yani böyle böyle bakasın yok. Çünkü buraya çıktı ama buradan kontra atakla buradan giriyor. Selahattin var onlarda bir tane pire gibidir. Buradan gelir böyle dolaşır böyle zikzaklar çizer gelir burada gelir Atakan böyle zıplar golü buradan vuruyor. Nereden yediniz? Nereden yediniz lanetler? Nereden yediniz akılsızlar? Nereden yediniz?
Hocam hatayı hiç kendinizde aramayı düşündünüz mü?
Ya ben şimdi bu takıma daha ne yapayım? Ben takımın dominosu olarak Fink'i seçmişim. Bak Mehmet Dilek'le Danyal'ın kaleye şut atmaları yasak.
Dinamo.
Buraya girse bile bak boş kaleye girse bile atacak Fink'e geri. Ha Tahsin gol bur buradan Tahsin diyor ki hocam ben uzak şut vurabilirim. Bir hareket yapacaktım da şimdi. Hocam buradan şut atabilirim. Buradan topu nereye attı biliyor musun bir sefer? Buradan benim kafaya attı topu la. Buradan lan. Bak buradan girmiş hata böyle gelmiş ya sırtı bana dönüyor. Serkan top geldi mi orta saha hiç bakma etrafına. At Finke. Yılmaz at Finke. Musa at Finke. Sait at Finke. Mehmet boş at Finke. Ha Fink. Yunus at Finke buraya. Ha Fink peki. Fink hocam böyle bana bakıyor. Hocam ben nereye koşacağım? Lan koş.
Hocam o da yetişemiyor.
Lan koş oğlum. Nereye koşacağım hocam? Lan koş şuraya. Ben artık kendimi takımıma ve sevdiğim insanlara adadım. İki tane çok güzel çocuğum var.
Hocam kupalarınız onu söyleyeyim.
Kupalarım var. İki tane çok güzel çocuğum var.
Allah bağışlasın hocam.
İdeallerim yüksek. Daha iyi yerlere geleceğim. İki tane çok güzel evladım var. Onların da isimleri burada. Burada.
Çocuklarınız mı hocam?
Benim evlatlarım Berk'le Ayşegül.
Ha şey, edin, evlat edindiniz.
Yok benim öz çocuğum.
Petleriniz.
Hayır kendi yavrum benim çocuğum. Evladım. Yani karımla ortak. Berk, Ayşegül.
Hocam.
Ayşegül çok tatlıdır. Berk yedi yaşında. Ayşegül'ü bu yaz okuluna verdim. Discovery Channel'ın bir yaz okulu vardı. E, Bengal ormanlarında geçen.
Hocam.
Orada yedi aylık bir başka arkadaşlarıyla doğal ortamına alışma kursu var. Onu alacak. Gelip ilkokula başlayacak. Berk birinci sınıfa gidiyor.
Size benziyor maşallah, saçları özellikle.
<laughs> Bu değil mi?
<laughs> Evet hocam.
<laughs> Bu bana benziyor da bu şeye çekti. Ee, anneannesine çekti kayınvalide. Ona benziyor işte. Ağzı yamuk yumuk, pis iğrenç bir ağzı var. Kadın böyle pis böyle bir kadındır zaten.
<laughs> Öyle demesin.
Ne çirkin şeyler şunlara bak. <laughs> Ay canlarım benim. Ne çirkin şeyler.